Yaşadık hep mertlik, dururuz hep. Konuşamaz yüzümüze kimse canım. Bir mahalle tek, tüm İstanbul'a denk. Gerekirse savaşırız tabi canım. Kafamız hep güzel dönüyorsa makaron. Birimiz sahnedeyse öbürümüz karakol. Mahalle gang full, illegalde para bol. O tetiği bir düşür olursun imparator. Ama götün yerse o sokağa bir insan. Cesaret edersen gel. Kim kimden yerse tabi götün yerse. Bu sokağa bir insan. Cesaret edersen gel. Kim kimden yerse.
Yaşadık hep dert, mizacımız sert. Tanıyamaz suratımı kimse cano. Biz ikimiz tek, tüm piyasaya denk. Yemin ederim hepsini yeriz cano. Bir gece iki motor, üstümüzde Glock wow. Yaşatır o sahneyi, başlatırız maraton. Yürekler çelik tabi, üstümüzde yelek.